Musunuz? Bu sadece bir oyuncak değil, aynı zamanda baloncuk makinesi. Gerçekten bak, değil mi?
E, değil.
Göstereyim de görün, bunun içindeki baloncuk makinesiymiş. Açalım bakalım.
Hayır.
Gerçekten. Gördünüz mü?
Gördük, ben üfleyeceğim ben.
Üfle bakalım. Hem de çok çıkıyor ama buraya gel, videoda gözükmüyor. Üfle.
Ya ben üfleyeceğim.
Sırayla bir kere sen, bir kere Serra, tamam mı? Önce Serra üflesin.
Aynı boyu.
Bu bize doğru dön, üfle görelim. Oo, bir sürü çıkıyor bak. Üç tane var hem de yeri.
Üfleyeceğim.
Şimdi Sena yapsın.
Ben oynayacağım biraz.
Ama Sena da oynasın. Bir tek sen değil. Sena da yapsın. Çok merak etti. Getir. Bağırma, alacağım şimdi. Oo, bir sürü çıktı. Minik minik bebek bebek. Ver şimdi Sena da yapsın.
Ben de merak ediyorum.
Sena'ya da verir misin? Salıncağa dikkat et.